Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 25. Bab. Kişinin çocuklarının Allah'a itaat etmesi üzerine eğitmesi konuyla alakalı ayet-i kerime وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et. Diğer ayet-i kerime Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey inananlar, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun buyuruyor Allahu Teala. Konuyla ilgili hadisler Ömer bin Ebi Seleme radıyallahu anhumanın rivayeti Rebibi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Aleyhisselam'ın üvey oğlu şöyle dedi. Kâle kuntu gulâmen fi hicri Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve kânet yedi tetişu fi sahfe fekâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya gulam semmillah teala ve kul biyeminik ve kul mimma yelik fema zâlet tilke ti'meti ba'du. Ben diyor Allah Resulü Aleyhisselam'ın himayesinde bir çocuk idim. Allah Resulü Aleyhisselam'la birlikte yemek yerken elim yemek tabağının her tarafına gidiyordu. Bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselam evladım Bismillah de ve sağ elinle önünden ye buyurdu. Ben de bundan sonra hep bu şekilde yemek yedim. Amr bin Şuayb'ın babası yoluyla dedesi Abdullah bin Amr'ın şöyle dediğini rivayet etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muru evladakum bis salati ve hum ebna'u seb'i sinin vadribuhum aleyha ve hum ebna'u aşrin ve farriku beynehum fil medaci'i. Çocuklarınıza 7 yaşına geldikleri zaman namazı emredin. 10 yaşına geldiklerinde namazı kılmazlarsa onları dövün ve yataklarını ayırın. Yani 7 yaşına gelen çocuk 7 yaşına kadar kişi ne yapacak? Bunu alıştıracak. Buna rağmen yani 7 yaşından 10 yaşına kadar da çocuğu alıştırmasına rağmen hani küçüklüğünde doğar doğmaz zaten İslami örfe göre, İslam ahlakına göre evlatlarımızı yetiştirmemiz gerekiyor. Çocuğu yetiştirdik. 7 yaşına geldi, namazı emrettik. 7 yaşından 10 yaşına kadar çocuğa namazı emredeceğiz. 10 yaşına geldiğinde çocuk kılmazsa çocuğu namaz için dövmekte bir sakınca yok. Bir de 10 yaşına geldiğinde kız erkek çocuğu ya da erkeklerle erkeklerin de artık yatağının ayrılması gerekiyor. Tabii çocuğu döverken nasıl dövülecek? Yani el ile hafif bir şekilde. Asıl amaç dövmek değil, asıl amaç namaza teşvik içindir. Yoksa din bizden çocuklarımızı dövmemizden ziyade namaza alıştırmamızı istiyor.
26. Bab komşu hakkı ve komşu ile ilgili tavsiyeler. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunanlara, köle, cariye, hizmetçi ve benzerlerine iyi davranın. Konuyla ilgili hadislerimiz İbn Ömer ve Ayşe annemizin rivayeti radıyallahu anhuma Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. مَا زَالَ جِبْرِيلُ يُوصِينِ بِالْجَارِ حَتَّى ظَنَنْتُ اَنَّهُ سَيُوَرِّثُ. Cebrail bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki sonunda komşuyu komşuya mirasçı kılacak sandım. Ebu Zer radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ya Ebu Zer, İzâ tabakta marakaten feaksir mâ'aha ve taahad ciranek. Ey Ebu Zer, çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy ve komşularını da gözet. Yine Ebu Hureyre'nin rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, vallahi la yu'min. Kîle men ya Resulallah? Kâle ellezî la ye'manu câruhu bevâikah. Vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz buyurdu. Ona kim iman etmiş olmaz ey Allah'ın Resulü denildi. Allah Resulü komşusunu şerrinden yana emin olamadığı kişi buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yu'zî cârah ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyukrim dayfeh ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyeskut. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayırlı söz söylesin ya da sussun. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayrul ashabi indallahi hayruhum li sahibi ve hayrul cirani indallahi teala hayruhum li cari. Allah katında arkadaşların hayırlısı arkadaşına hayırlı olandır. Allah katında komşuların hayırlısı da komşusuna hayırlı olandır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisimizi İmam Tirmizi rahimullah rivayet ediyorlar. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.